Değerli arkadaşlarım, bir tarafta edebiyat, bir tarafta Türkçe videolarımız devam ediyor. Dil bilgisini parçalayarak gidiyoruz arkadaşlar. Parçadan bütüne gideceğiz. Çünkü en çok sorulan soru tiplerini sizler için analiz ediyorum. Ve bununla ilgili en çok karıştıranlarla ilgili kısa videolarla karşınıza geliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda ne var? Bu videomuzda özellikle 4 tane ekimiz, fiilimsi ekimiz var. Ve bunların arkadaşlar kip ekleriyle nasıl karıştırmayacağız? Bunu bu videomuzda sizlere anlatacağız. Taktikler üzerinden. Öncelikle bunların bir tanesi mame eki, bu sorumuzda görüyoruz arkadaşlar. Diğerlerini zaten videonun devamında göreceksiniz. Yapma dedim yüreğime, yapma. Öncelikle çekimli fiil ne demektir arkadaşlar? Çekimli fiilde bizim olmazsa olmaz bir tane kip ekimiz vardır. Bir tane de kişi ekimiz vardır. Yani şahıs eki diyebiliriz. O ekimiz vardır. Biz neyi biliyoruz? Fiilimsiler ne olursa olsun, ne durumda olursa olsun şahıs eki almazlar arkadaşlar. Yani o kelimeye baktığımda ben yapma dedim. Yapma. Oraya kim sorusunu sorduğumda o işi yapanın, o şahsın ya da kişinin belli olmaması lazım. Burada ne diyebiliyorum? Sen yapma diyebiliyorum. Dolayısıyla buradaki mame eki görevi nedir arkadaşlar? Fiili olumsuz yapmaktır ki bu durumda zaten şahıs eki alır. İşte bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yeme çocuğum. Kim yeme? Sen yeme. Okuma aşkım hiç bitmeyecek. Kim okuma? O eylemi kim yaptı? Cevap yok. İşte burada ne oldu arkadaşlar? Ma bir fiilimsi eki olarak kullanıldı. Diğerlerine bakalım. Gel de sevme. Kim? Sen sevme. Kolay unuttum sanma. Kim? Sen sanma. Yani dördünde o işi yapan bir şahıs var. Ben o aklımdan getirebiliyorum. Ama diğerinde böyle bir durum yok değerli arkadaşlarım. İşte en önemli ikinci ek acak ecek ekidir. Hem fiilimsi eki olarak kullanılabilir hem de gelecek zaman eki olarak kullanılabilir. Yeni aldığımız elbiseleri sonra giyecek. Kim giyecek efendim? O işi kim yapacak? İşte hercek gördüğümüzde buna fiilimsi demiyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Artık bir çekimli fiildir. Şahıs eki aldığına göre bunun fiilimsiyle bir alakası yoktur. Ama alacak meselesi derken kim alacak? O işi kim yapacak? Yok. Bulanık hocam. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar bir fiilimsi ekidir. Ha şunu da unutmayalım. Bu ekleri fiilimsi eki olarak bu kelimeler bu ekleri aldı ama bazısı kalıplaşmış olabilir. Ama bu tür görev sorularında bu benim için önemli değil. Evde odun kaldı mı? Odun mu kaldı yakacak? Bakın yakacak odun. Kim yakacak? Sona koydu. Kafanı karıştırmak istedi. Odunu kim yapacak? Cevap var mı? Yok. Yakacak odun orada artık bir fiilimsi olarak kullanıldı. Açacak almayı da unutma marketten. Bakın burada kalıplaştı. Açacak alma. Kim açacak? Cevap yoksa efendim bu bir fiilimsidir. Parantez içinde kalıplaşmış fiilimsidir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla diğer üçüyle aynı görevde kullanıldı. Başka birini bulamadın mı sevecek? Kim yapacak abi bu işi sevecek? Kim sevecek? Cevap yok. Dolayısıyla bu da fiilimsidir. Bakın sevecek biri. Aslında cümleyi böyle biraz karıştırdı. Aklını karıştırmak istedi. Cevap ne oldu? Cevap Adana oldu.
İşte üçüncüsü mış, miş, muş, müş eki değerli arkadaşlarım. Yine aynı mantık değişmiyor. Okulun yemekhanesini bir türlü bulamamış. O işi kim yapmış? Bulamayan kim? O bulamamış. Bakın şahıs eki getirebiliyorum. Bu bir çekimli fiildir. Oradaki mış öğrenilen geçmiş zaman ekidir arkadaşlar. Kim dökmüş? Kim dökmüş? Efendim bu çöpü buraya diye soran kim dökmüş? Cevap getirebiliyorum. Bak o dökmüş, bu dökmüş. Dolayısıyla bu bir çekimli fiildir. Askıda kalan ceketin kimin olduğunu öğrenememiş. Kim öğrenememiş? O öğrenememiş. Çekimli fiildir. İşimiz biter. Çürümüşleri ayırdıktan sonra çürümüşleri, bakın burada bir altlaşmış sıfat fiil görüyoruz. Çürümüş ne olabilir? Meyveleri diyebilirdi arkadaşlar. Kim çürümüş? Bu işi yapan kim? Elma demeyin sakın arkadaşlar. Çürümüş meyve. Nasıl meyve? Çürümüş meyve. Artık sıfat oldu. Dolayısıyla burada bir fiilimsi eki görevinde kullanıldı. Parantez içinde bu da altlaşmış sıfat fiil oldu. Cevap deniz oldu arkadaşlar. Büyük bir patlama yaşanmış. Yaşanmış bir olay olmuş. Bakın sonuna ben, sen, o, biz, siz, o getirebiliyorum. O yaşanmış, patlama yaşanmış. Cümlede varsa bile o yaşanmış diyebiliyorum. Cevap ne oldu? Deniz oldu. Evet, dördüncü karıştırılan ve geçen yılda sorulan arkadaşlar, tam hatırlamıyorum ama MSÜ'de falan sorulmuştu diye düşünüyorum. Ir, ir ekimiz. Bu bazen yine ır, ir, ar, er geniş zaman kipi olarak kullanılabilir ve fiilimsi eki olarak kullanılabilir. Hepsinin örneği burada var. Güzel bir soru. Geceleri üşütme çocuğum. Şimdi M'yi gören burada fiilimsi diyor ama bu videoyu izleyen artık demeyecek. Üşütme kim? Sen üşütme. Orada bir fiil var ve şahıs eki almış arkadaşlar, bu fiilimsi olamaz. Yağmur damlar. Kim damlar? Bakın sonunda bir şahıs eki alabiliyor. Dolayısıyla burada yine çekimli fiil görevinde kullanıldı. İçin ürkmesin, ürksün, ürkmesin. Yine şahıs eki sondaki sindir bakın. Bu bir fiilimsi olmaz. Titreme derken sen titreme yine olmaz değerli arkadaşlarım. Bazen de kelimenin içine koyarlar böyle volkan. Sonda an var diye. Ama biz biliyoruz ki fiilimsilerin kökü daima fiildir. Onun kökü volk falan değildir yani. Bunu da hemen çizdik arkadaşlarım. Aydınlanır derken kim aydınlanır? O aydınlanır. Burada fiilimsi nerede? Burkulan duyguların. Bakın burada artık bir çekimli fiil yok. Oradaki an fiilimsi eki olarak kullanılmıştır. Cevap 5 oldu. Edebiyat içinde çok güzel videolar sizlerle olacak. Takipte kalın arkadaşlar. İnşallah başaracağız. Edebiyat 24'te 24, Türkçe 40'ta 40 diyorum. Görüşmek üzere.